Merhaba, ben diş hekimi Ozan Coşkun. Bugün sizlere gülüş tasarımından bahsedeceğim. Gülüş tasarımı, renk, şekil, pozisyon olarak memnun olmadığınız dişlerinizin çeşitli tedavi seçenekleriyle istediğiniz estetik sonuca gelmesidir. Gülüş tasarımının tek dayanağı dişler değildir. Pembe estetik dediğimiz diş eti dizaynı da tasarımın önemli bir parçasıdır. Gülüş tasarımında bize yardımcı olacak materyal seçenekleri porselen, zirkonyum, e.max ve laminelerdir. Porselen, zirkonyum ve e.max için dişler her yüzeyinden preparasyon yani küçültme işlemiyle küçültülür. Devamında alınan ölçüler ve yapılan provalar sonucunda sonuca ulaşırız. Laminelerde ise sadece dişin ön yüzeyinden yapılan minimal preparasyon sonrasında ölçü ve provalarda sonuca ulaşırız. Sizin için hangi seçeneğin daha uygun olduğunu öğrenmek ve özgürce gülümsemek için kliniğimize sizleri bekliyoruz. Sağlıklı gülüşler dileriz.